İstanbul, Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesine yönelik yoğun diplomatik görüşmelere ev sahipliği yapıyor. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkanı Andriy Yermak, İstanbul'da Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve Almanya'dan üst düzey yetkililerle bir araya geldiklerini ve Ukrayna'nın koşulsuz ateşkese öncelik verdiğini açıkladı. Yermak, Zelenskiy ile Putin arasında doğrudan görüşmenin önemine vurgu yaptı. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna üçlü toplantısı gerçekleştirildi. Türkiye'den Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın, Amerika Birleşik Devletleri'nden Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve diğer yetkililer, Ukrayna'dan ise Yermak, Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha ile Savunma Bakanı Rüstem Umerov katıldı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise müzakerelerin yakından takip edildiğini, Putin ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasında olası görüşmenin dikkatli hazırlanması gerektiğini belirtti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, barış için önemli bir fırsat olduğunu, yaşanan gecikmelerin yeni can kayıplarına yol açtığını söyledi. Fidan, Putin ve Zelenski'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın barış çağrılarına kulak vermesinin sürecin ilerlemesi açısından umut verici olduğunu ifade etti. Tarafların doğrudan müzakerelere başlamaya hazır olmalarının kritik bir aşama olduğunu belirten Fidan, sürecin ya barış ya da yıkım yoluna gidebileceğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabuluculuk çabalarının önemine dikkat çeken Fidan, Zelenski'nin Ankara ziyaretiyle müzakerelerin başlamasının büyük bir adım olduğunu söyledi. İstanbul'da Rus heyetinin de ağırlanmasının, savaşın sona erdirilmesine yönelik güçlü bir iradeyi gösterdiğini belirtti. Mart 2022'den bu yana taraflar arasındaki ilk doğrudan temas olan toplantının barış yolunda kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğunu vurguladı. Ateşkesin müzakerelerle eş zamanlı sağlanmasının önemine de değindi. Sürecin bundan sonraki adımlar ve kararlara bağlı olarak şekilleneceğini ifade etti. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde düzenlenen Türkiye-Rusya-Ukrayna üçlü toplantısı, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın başkanlığında başladı. İstanbul'daki bu diplomatik görüşmeler, barış sürecinin geleceği açısından büyük önem taşıyor ve uluslararası kamuoyunun yakından takip ettiği bir gelişme olarak öne çıkıyor. Yapılan görüşmelerin ardından Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov, yaklaşık 1000 savaş esirinin takası konusunda anlaşmaya varıldığını açıkladı. Rusya ise görüşmelerden memnuniyet duyduklarını ve Ukrayna'nın Putin ile Zelenskiy arasında doğrudan görüşme talebinde bulunduğunu bildirdi.